Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Cuma gecemiz, cumamız mübarek olsun. Cenab-ı Hak bu gecemizi, ömrümüzün kalan kısmını hayırlarla, güzelliklerle, sevdiği amellerle geçirmeyi nasip eylesin bizlere. Evet, bunun için yapılması gereken şeylerden biri işte sizlere dağıtmış olduğumuz Müslümanın yirmi dört saati Dualar ve Zikirler kitapçığımızın üçüncü bölümünde sizlerle beraberiz. İnşallah bugün kaldığımız yerden okuyacağız. Yani günümüzün hayırlı, bereketli, güzel olabilmesi için Allah Celle Celaluhu'nun yardımına ihtiyacımız var. Allah Celle Celaluhu'nun yardımını tabi isteyenlerle istemeyenler bir olmaz. Peygamberler hep dua etmişler. Sevgili Peygamberimize ait çok dua örnekleri var. Onlar gelecek hafta inşallah. Ee, normal namazlardan sonra, ama bu duaların kaynakları da hep sevgili Peygamberimize dayanıyor. Hemen e, vaktimiz sınırlı olduğu için geçen haftadan kaldığımız yerden devam edelim. Geçen hafta en son ezan duasını okumuştuk. Bugün uyumadan önce okunacak dua. Bakın her gün en az bir defa, iki defa uyuyoruz. Peygamber Efendimiz böyle durumlarda da e, bakın ne diye dua ediyormuş. Hemen okuyalım. Nebi Ekrem Efendimiz şöyle buyurdu. Uyku için yatağa yatarken evvela Fatiha, sonra İhlas-ı Şerif okursun. Ölümden başka, eğer böyle yaparsan ölümden başka her şeyden emin olursun buyurmuş. Aleyküm selam Cuma amca. Bak Cuma amca neymiş? Uykudan önce yatağa yatarken inşallah bugün uygulayalım. Uyguluyoruz çoğu zaman bunları da, bazı unutuyoruz ya, hemen uykumuz geliyor yatıveriyoruz. Ama bu niyetimiz böyle olduktan sonra böyle unuttuğumuzda da uyuyakaldığımızda inşallah Cenab-ı Hak e, bu duaları okumuş gibi bizi e, kendine sığınanlardan eyler, sevabını yazar, korur inşallah. Peygamber Efendimizin sünneti yatmadan evvel Fatiha, sonra da İhlas-ı Şerif. Böyle okursan diyor ölümden başka her şeyden emin olursun buyuruyor, tehlikelerden. Nebi Ekrem Efendimiz yine buyurdu ki yatağına girdiğinde şöyle dua, yatağına girdiğin zaman şöyle de buyurmuş. Bu da e, yine kaynakları burada yazıyor. Ebu Davud'da, Tirmizi'de geçen bir kelime, bir dua. Peygamber Efendimizin duasını okuyalım. Önce metnini okuyalım. E'udu bi kelimatillahi tammati min gazabihi ve igabihi ve şerri ibadihi ve min hemezati'ş şeyatin ve en yahdurun.
Anlamı ne? Anlamı aklımızda kalsın. Bunları ezberleyemeyebiliriz. Ama elimizde kağıtlar da var. Herkese de dağıttık. Ee, istersek olur, ezberleyebiliriz. Ama anlamını kesinlikle okumamız lazım. Allah'ım gazabından, ikabından, kullarının şerrinden, yani kullarının şerrinden, şeytanların hücumlarından ve benim yanıma gelmelerinden, onun her biri noksansız ve tam bulunan kelimelerine sığınırım. Evet, Allah'ın bir, Allah'ın gazabından, ikabından, Allah'tan gelebilecek gazaptan, yani bizim günahlarımızdan dolayı gelebilecek gazaptan, ikaptan bir, öncelikle yani bizi affetmesini istiyoruz. Ondan sonra kullarının şerrinden, şeytanların hücumlarından ve benim yanıma gelmelerinden, onun her biri noksansız ve tam bulunan kelimelerine sığınırım diye sevgili Peygamberimiz böyle dua edermiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uykudan kalkınca da dua edermiş. Bunlar uykudan önceki dualar. Uyku, uykudan kalkıncaki dua Elhamdülillahillezî ehyâna ba'demâ emâtena ve ileyhin nüşûr. Bu kolay. Bunu bari ezberleyelim Mustafa abi. Elhamdülillahillezî ehyâna ba'demâ emâtena ve ileyhin nüşûr. Öl, öldürdükten sonra bizi dirilten Allah'a hamdolsun. Dönüş ancak O'nadır. Ve ileyhin nüşûr, dönüş O'nadır. Uyanınca bu dua yapıyormuş Peygamber Efendimiz. Buhari'de geçen en sağlam hadis kaynaklarından birinde. Çünkü uykuyu ne sayıyoruz? Bir ölüm. Her uyandığımızda Allah bize o zaman uykuyu bir ölüm sayıyorsak, ölümün küçük bir çeşidi, türü, e, benzeridir uyku. Her uyandığımızda o zaman Allah bize yeniden bir fırsat veriyor. Her gün yeni bir fırsat. Her gün yeni bir fırsat. Elhamdülillah. Sevdiklerimiz yanımda, etrafımızdaki e, malımız, mülkümüz, evimiz, barkımız yerinde, imanımız yerinde, azalarımız, sağlığımız yerinde. Bu yüzden uyanınca Peygamber Efendimiz öldükten sonra bizi dirilten Allah'a hamdolsun. Yani uyanamaya da bilirdik. Birçok kişi işte uykuyla birlikte ölüyor, değil mi? Tecrübeleriniz var. Dönüş ancak onadır. Bir de dönüş, bir gün bir uyuyacağız ki ondan sonra uyanmayacağız. İnşallah cennette uyanırız o zaman da. İnşallah. WhatsApp'tan dinliyor Mustafa abi? Bu iki, üçüncü oldu bak. WhatsApp'a koyuyoruz. Orada dinleyelim arada. İnşallah Cuma abi. Evet, tuvalete girip çıkarken okunacak dua. Allah'ın im- verdiği imkanlar, bu sosyal medya iyi kullanırsak iyi şeyleri hatırlatır bize. Evet, Hazreti Enes'ten rivayet olunduğuna göre Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Defi hacete girerlerken Allahümme inni e'udu bike minel hubsi vel habais diye dua edermiş. Allahümme inni e'udu bike minel hubsi vel habais. Allah'ım şeytanların erkeklerinden ve dişilerinden sana sığınırım derdi. Şeytanların erkeklerinden ve dişilerinden sana sığınırım. Tabi biz normal cin şeytanın erkeğini dişisini çok bilmiyoruz ama insanlara musallat olan iki ayaklıların hem erkeklerinin hem dişilerinin bu gibi şeytanların şerlerinden Rabbimiz bizleri korusun. Gördüğümüz gibi Peygamber Efendimizin neredeyse dua etmediği yer yok. Bakın tuvalete girerken bile Allah'a sığınıyor. Oradaki her türlü pisliklerden, şerlerden Allah'a sığınıyor. Değil mi? Mesela aklıma hemen geldi. Sokak tuvaletleri, böyle umumi tuvaletlerin çoğunun arkasında telefon, şu bu şeyler yazıyorlar böyle. Adam oraya or, oraya giren bir insan, o işte o kadın şerri bak. Kadın şerri. Yani e, dişi şeytan şerri. Allah onların şerlerinden korusun. Belki birçok kişi bunlara bile merak edip acaba ne ki bu telefon gerçek mi ki diye arayıp başını belaya, sıkıntıya, günaha sokanlar vardır. O yüzden e, bu duada önemli. Allah'ım şeytanların erkeklerinden ve dişilerinden sana sığınırım derdi. Tuvaletten çıkarken okunacak dua. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden biriniz heladan çıkarken Elhamdülillahillezî ezhebe anni ma yu'zini ve emseke aleyye ma yenfa'ni diye dua edermiş. Bakın burası da e, burada elhamdülillahi diye başlıyor. Tuvaletten çıkarken manası benden bana eza veren, sıkıntı veren şeyi gideren ve bana bana yarayacak şeyi bende tutan Allah'a hamdolsun. Yani o Ya Rabbi tuvaletten çıktıktan sonra bana zararlı olan, eğer benim içimden çıkmasa benim rüyalarımı bozacak, uykumu bozacak, gecemi gündüzümü kabusa çevirecek, felakete sürükleyecek, acılar, sıkıntılar, stresler, zorluklar yaşatacak sıkıntıları tuvalet yoluyla Allah bizden atıyor. Peygamber Efendimiz bunun için de dua ediyor. Benden bana eza veren şeyleri gideren ve bana yararlı şeyleri de bende tutan. O yararlı olanlar da vücudumuzun her bir tarafına dağılıyor. Ayak tırnağımızdan saç telimize kadar bizlere yarar veriyor. Rabbim bizlere hayırlı, yararlı, faydalı, helal nimetler yemeyi, ailemize de yedirmeyi nasip eylesin. Evet, bu kadarla yetinelim. Biraz ilerleyelim. Bu duayla ilgili beş sohbet yapacağız herhalde. Bu üçüncüsü. Kabir ziyaretine geldik.
Büreyde radıyallahu anh şöyle dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kirama kabristana gittikleri zaman şöyle dua etmelerini öğretti. Yani Peygamber Efendimiz tam bir öğretmen yani. Her şeyi öğretmiş bakın. Yani burada yok da onu ileride şey fıkıh derslerinde öğlenlerde göreceğiz. Tuvalet adabını dan tutun alışverişini, aile hayatını hepsini Peygamber Efendimiz gerçekten öğretmenlerin en güzeli, rehberlerin en güzeli. Kabre girerken gittikleri zaman kabir ziyaretlerinde yapılması gereken dua. Esselamu aleyküm. Önce selam veriyoruz. Dâra kavmin müminin ve inna inşaallahu bikum lâhikun. Es'elullâhe li ve lekumul afiye. Selam size. Çünkü onların ruhlarının da ölmediğini biliyoruz. Ruh ölümsüz, beden orada. O yüzden selam veriyoruz. Ey bu diyarın mümin ve Müslüman halkı, Müslim halkı. İnşallah yakında biz de aranıza katılırız, katılacağız. Allah'ım Allah'ın bizi de sizi de bağışlamasını dilerim. Bakın birincisi selam veriyor. Aklımızda öyle kalsın. Selam vereceğiz. Sonra ey bu diyarın mümin ve Müslüm halkı. İnşallah yakında biz de aranıza katılacağız. Yani bizim de geleceğimiz yer burası. Bizim de yerimiz burada. Biz de buraya döneceğiz. Hiç kimse ölümsüz değil. Küllü nefsin zâikatül mevt. Herkes ölecek. Biz de öleceğiz. İnşallah biz de imanlı bir şekilde aranıza katılırız, katılacağız. Allah'ım bizi de sizi de bağışlamasını dilerim diye Peygamber Efendimiz böyle dua etmesini ashab-ı kirama ve bize öğretmiş. Burada bir kabir yazısının resmini paylaştım ben, burada var. Çekme dünyanın nazını, kıl beş vakit namazını, yarın kılarım diyenin bugün kıldık namazını demiş. Adam kabrine bunu yazdırmış. Çekme dünyanın nazını. Dünyanın her günü, her anı, her bir başka. Dünyada sevineceğim, dört dörtlük olacağım diye uğraşma ya. Dünya inişli çıkışlı e, bir harp dünyası gibi. Çekme dünyanın nazını, kıl beş vakit namazını, yarın kılarım diye erteleyenlerin bugün kıldık cenaze namazını demiş. Evet. Hapşırınca okunacak dua. Bu da çok sık e, başa gelen şeylerden biri. Peygamber Efendimiz bunu da öğretmiş bakın. Hepimiz biliyoruz, hatırlayalım. Elhamdülillah. Aksıran kişi bu bir sağlık alameti olduğu için vücudun sağlam olduğunun bir göstergesi. Hapşırma vücut dirençli koruyor demek ki geleni gideni. Antivirüs programı tam çalışıyor telefonda. Şimdi elhamdülillah der aksıran kişi, Allah'a hamdolsun, çok şükür manasında. Onu işten kimse de hemen diyalog bakın. Müslümanlar hemen birbirine diyalog. Selam da bir diyalog, merhaba da bir diyalog. Bu da bir diyalog.
Bugünlerde hapşıran kişi değil mi hastalık vesilesiyle nereye kaçacağını bilemiyor. Adam dolmuşta, otobüste, toplulukta hapşıramıyor. Cemaat camide hapşıramıyordu bir zamanlar. O ilk zamanlar acaba e, insanlar ne diyecek, bulaştı mı diyecek, kaçacak mı, kızacak mı, ne yapacak? Gerçekten hala onu yaşıyoruz. Tabi elhamdülillah diyoruz hapşırdığımız zaman. Yerhamükallah, yanındaki de yerhamükallah. Onun manası da Allah sana merhamet etsin. Yerhamükallah. Aksıran kişi yanında yerhamükallah denildiğini duyunca o da tekrar aksıran kişi yehdina ve yehdikumullah. Allah bize de size de hidayet versin. Dualaşıyorlar. Selamlaşma da dualaşmak, selam vermek de dua etmek. Bu da bir dualaşmak. O ilk önce Allah'a hem diyor, sonra öbürü Allah sana merhamet etsin diyor. Affetsin seni, bağışlasın. Öbürü de Allah yehdina ve yehdikumullah, bize de size de hidayet versin diyor. Doğru yoldan, istikametten ayırmaz. Yani böyle yaşayan bir adam kolay kolay, bak bu dualar, bu dualar kitapçığımız boşa hazırlanmış değil. Gerçekten böyle yaşayan bir adam Allah'ın izniyle böyle de yaşarsa şeytana kolay kolay teslim olmaz, kanmaz, gaflete düşmez. Beş vakit namazını kılacak, duayla meşgul olacak, ilimle meşgul olacak. Şeytan onu kolay kolay kandıramaz. Veya başka bir e, veç, veçhi var. Yehdikumullahu ve yuslih balekum demiş Peygamber Efendimiz. Allah Celle Celaluhu sizi doğru yola yöneltsin ve işlerinizde düzeltsin. Böyle bir e, varyantı da var. Yehdina ve yehdikumullah'tan sonra yehdikumullahu ve yuslih balekum. Evet, hasta duasına geldik. Hasta duasıyla Kur'an okumaya başlamadan önce okunacak dua var. Bakalım kaç dakikamız kalmış. Vaktimiz de az kaldıysa biraz daha hızlı gidelim. Ezana bir dakika var. Ee, biz de Hazreti Ayşe'den rivayet edildiğine göre Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendisine bir hasta getirildiğinde şöyle dua ederlermiş hastaya. Bu da yine hadis kaynaklarında geçen Ezhibil be'se rabben nasi eşfi ve enteşşafi la şifa'e illa şifauke şifa'u la yugadiru segamen. Vaktimiz az olduğu için bir tane seslendirmeyle e, bir daha okuyalım. Ezhibil be'se rabben nasi eşfi ve enteşşafi la şifaen illa şifauke şifaen la yugadiru sekamen. Manası neymiş?
Bu hastalığı gider ey insanların Rabbi. Bu kardeşimizden bu, bu hastalığı gider ey insanların Rabbi. Şifa ver, çünkü şifa verici sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Öyle şifa ver ki hiçbir hastalık bırakmasın, hastalıktan hiçbir iz bırakmasın geriye. Böyle bir dua. Görüyorsunuz müminin her hali nasıl böyle devamlı Allah'a sığınmayla ilgili. Bu hastalığa, e, bu hastalığı bundan gider diye dua ediyoruz. Ya Rabbi bu hastalığı bu kardeşimizden gider. Şifa ver. Çünkü şifa verici sensin. Yani doktor sebep, ilaç sebep, hap sebep, aşı sebep. Şifayı veren Allah. Şifayı veren sensin diyoruz. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Az önce söylediğimiz gibi sen dilersen, izin verirsen, müsaade edersen bu doktor, bu ilaç, bu aşı şifa olur, fayda olur. Öyle şifa ver ki hiçbir hastalık bırakmaz. Böyle bir duamızı da ediyoruz. Tabi bu güzel bir dua. Adab-ı muaşeret derslerini Cuma'dan önce inşallah bir ay sonra filan başlayacağız. Bir adab-ı muaşeret. Hasta ziyareti için yapılacak var. Müslümanlar gerçekten sıkıntı var. Geçen ağır zor bir hastalık geçiren kardeşimizi aramış biri. Adam gerçekten bak. Bunu demiş ya, senin bu hastalıktan bu hastalıktan bizim bir arkadaş vefat etti demiş. Adama sen moral mi vereceksin? Adamı ne yapacaksın sen? Yani şunu da ben gördüm. İlk görev yaptığım yerde Hacemmiler, üç dört Hacemmi gittik. Bir tane ilk yer görmedim. Köye vardık. İsmail Ağa hastaymış, haydi bir gidelim dediler. Gittik İsmail Ağa'nın yanına. Ya bizim Hacemmi'nin biri dedi ki adamın hastalığını gözünün gözümün önünde bu da. Ya dedi senin bu hastalıktan benim arkadaş vefat etti, öldü dedi. Benim de başımdan kaynar sular dökülmüş gibi oldu. Ya biz adama moral vermeye mi gittik? Adamı, adam üzüldü yani. Bu cami cemaati bu adam. Yani belki de hani sizin aranız falan çok iyi şakalaşıyorsunuz ya ondan mı dedi onu da bilmiyorum. Şimdi Mustafa amca takılıyor ya hep. Bizim öyle cemaat vardı bir tane Yusuf amca. Yani cemaatimiz hep böyle gözümüzün önüne geliyor. Bir tane İsmail emmi vardı rahat. İkisi de mi rahmetli oldu bilmiyorum şimdi. Biri rahmetli oldu ama birinden şüpheliyim. Her gün ona derdi, senin kabrini ben kazacağım derdi. Her cumaya geldiğinde. O da kendi de köyün kabirlerini genellikle o kazardı. Ya senin kabrini de bir türlü kazamadık gitti. seksen yaşından fazlaydı o da. O da ona öyle takılırdı. Allah hepimize e, sağlık, afiyet versin. Hayırlı ömürler, hayırlı ölümler versin. Peygamber Efendimizin bir duası daha var.
Hastayı ziyaret e, sonucunda la be'se dahurun inşaallah buyurmuş. Zararı yok. İnşallah günahlarını temizler. Bu da hastaya söyleyeceğimiz şeylerden biri. Yani hastaya gittiğimizde ne konuşalım dersek işte buna bakalım gidelim. El kitabımız var ya, bizim caminin bir kitabı var, yayını var. Bir bakalım hasta ziyareti gideceğimizde bunu telefonumuza çekebiliriz. Zaten telefon versiyonunu da attık bizim grupta. Bunun şey telefon versiyonu da var. Aynen e, oradan da açıp okuyabilirsiniz. Başka yerlerinde bulabilirsiniz. Bir burada hastalığa zararı yok demiş Peygamber Efendimiz. Yani Allah'tan gelen hastalık muhakkak e, birçok hikmetleriyle gelmiştir. O hikmetlerden biri de belki günahlarını temizler. Çünkü başka hadis-i şerifler de var. Biz sadece duaların hepsini almadık. Buradan birer ikişer aldık. Ve şu duayla bitirelim. Gelecek hafta Kur'an'da geçen peygamber duaları ve peygamberimizin dualarına geçelim. Ee, Kur'an-ı Kerim'i bir de sohbet sonunda okunacak dua var. Bunu sohbetimizin sonunda okuyalım o zaman. Şimdi Kur'an okumaya başlamadan önceki duayı okuyalım. Allahümme bil hakkı enzeltehu ve bil hakkı nezel. Allahümme azzim rağbeti fihi vec'alhu nuran li basari ve şifaen li sadri. Allahümme zeyyin bihi lisani vec'al bihi vecihi ve kavmi bihi cesedi. Verzukni tilavetuhu ala ta'atike ana el-leyli ve etrafen nehari ve hşurni ma'an nebiyyi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihil ahyar. Manasını okuyalım. Manası da çok hoş, çok güzel. Kur'an okumadan önce var ya bir okusak gerçekten çok faydası, etkisi olur. Allah'ım sen Kur'an'ı hak üzere indirdin. O da hak üzere indi. Allah'ım Kur'an'a karşı ilgimi arttır. Onu gözümün nuru, gönlümün şifası, keder ve üzüntümün ilacı yap. Bakın Kur'an'ı gözümün nuru, gönlümün şifası ve üzüntümün ilacı yap. Allah'ım dilimi Kur'an'la süsle, yüzümü Kur'an'la güzelleştir. İhtiyarlardaki, namaz ehlindeki güzellikten sebeplerinden biri bu. Kur'an okuyan, namaz kılan adamın yüzü güzel olur. Çok çirkinleşip gitmez böyle gayrimüslimler gibi. Bu çok önemli. İbadet derisi de deniyor değerli kardeşlerim. Allah'ım dilimi Kur'an'la süsle, yüzümü Kur'an'la güzelleştir, bedemin, bedenimi onunla kuvvetlendir, ruhumu onunla diri tut. Kur'an'ın en önemli özelliği ruhu diri tutar. Mizanımı onunla ağırlaştır. Gece gündüz sana itaat kastıyla Kur'an okumaya beni muvaffak kıl. Gece gündüz sana itaat kastıyla Kur'an okumaya beni muvaffak kıl. Beni Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ehli beytiyle haşret diye bir dua. Bu tabi hadis kaynaklarından değil, bu bizlere kitaplarımızdan gelen kitaplar, dualardan biri. Hızlı konuşmaya başladık yine vakit bitti diye. Ve sohbeti bitirirken okunacak dua.
Bununla bitirelim. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyh. Rabbim beni bağışla ve tevbemi kabul buyur. Muhakkak ki sen kullarının tevbelerini kabul eden ve günahlarını bağışlayansın diye bu da hadis kaynaklarından bize gelen bir dua değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.